Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir hatırlatma videosu ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bak aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi hatırlatıyorum bunları size. Şuradaki i butonundan diğer videolara ulaşabilirsiniz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bütün videolarımızı likelarsanız seviniriz. Arkadaşlar Hello Neighbor'ı bin yapmak üzereyiz ve şunu bin yapalım artık arkadaşlar. Ve on kişi de beğenmiş. Arkadaşlar şunu bir yüz yapar mıyız ya? Hadi siz yaparsınız. Siz başarırsınız arkadaşlar. Arkadaşlar ee, benim Facebook'uma e, takip edin. Benim Facebook'umu takip edin. Muhammed Ero, Yaser Eroğlu. Instagram'da Muhammed Yaser bin sekiz yüz seksen bir. Muhammed bin sekiz Muhammed Yaser bin sekiz yüz seksen bir yazarsanız çıkar arama motorunda. Çok az takipçim var. Yani kırk üç falan, kırk dokuz falan. Yani siz de takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi işiniz varsa şuradaki, bak şuradaki hemen şuradaki e, şeye tıkla, tıklarsanız sonra izleyebilirsiniz saate. Saat var şurada. İyi butonun yanındaydı. Sol. Sol. Şöyle. Şöyle şurada. <laughs> Anladınız mı? Evet, siz anlamışsınızdır siz çünkü çok zeki. Evet arkadaşlar, çünkü niye çünkü dedim ki <laughs> evet arkadaşlar, diğer videonun devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Neyse uzatma hadi.
Görüşürüz.